Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tank Hero adlı bir oyun oynayacağız. Daha fazlası için like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Hemen play basıyoruz ve başlıyoruz. Bu ne oğlum? Select. Ya anasının. Evet, geldim arkadaşlar. Select dedim. Survival. Level dur. Level 5'e kadar geldim ben.
3, 2, 1.
Şimdi bir tane şey ya bu. Neydi? Ha, bir tane oyun ya. Böyle neydi ismi?
1.
İsmi neydi? Ya oğlum yanlış şeyi seçmişim ya. Durun bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Level 5'e kadar geldim. Level 5'te başlatacaktım videoyu. Başlattım. Level 5'e kadar geldim. Mesela bak burada sarı bir tank var. Heh, tanktı, evet tanktı. İşte ismi tanktı. Evet, bronz madalya var.
3, 2, 1.
Ay senin kafan. Oha! Kaç tane tank var? Oğlum siz niye birbirinizi sıkmıyorsunuz? Onunu satayım. Oh! Oh! Kaç tane tank var? Lan durun! Lan! Lan durun bir gideyim. Lan durun. Bir gideyim lan, durun. Anasını. Oy! Güzeldi. Evet, level 9. Oha, ne kadar hızlı. Hayır, ben değilim. Ananın öleceğim. Ya öldüm ana. Oğlum.
3, 2, 1.
Hayvan gibi vuruyor bunlar ya. Bak konuşamıyorum da. Al işte ya. Oğlum bir durun da çıkayım da la. Bir dur çıkayım. Oo. BS'de adam öldürür gibiyim şu an.
3, 2, 1.
Go. Lan durun. Oğlum ben Matrix miyim? Lan!
3, 2, 1.
Lan! Lan! Reti dedim yanlışlıkla ya. Oğlum yeniden başlıyoruz ya. Sokacağım. Ha. <laughs> Aklıma.
3, 2, 1.
Oha, bu ne? Bekle. Hadi. Şuradakine gidelim. Ay, iki mermi değdim. Bırak lan. Dur. Allah Allah.
Güzel. Onları da aldık. Şunlar kaldı hele. Gel lan buraya. Gel lan. Bat. Oo, çıkar çıkmaz öldürdüm. Evet geldik. Kırmızı. Oha! Bu hacker abi. Bu hacker. Anasının. Bu niye ölmüyor? Lan sen niye ölmüyorsun lan? Bu güçlü. Bu kırmızı güçlü, anladım. Griler bak. Maviler ve griler, yeşiller bok. Bu şeyler, kırmızılar güçlü.
3, 2, 1.
Kırmızılar baba. Baba abi. Kırmızılar hele baba. Kırmızılar baba abi. Peki. Oğlum her yerden mermi geliyor. Güzel. Uf, 3 mermi de yedi. Nice. Bir mermi daha. Yeah.
3, 2, 1.
Aa bak maviler bok. Maviler bok. Öldü. Aa sonda baba var. Sonda baban ya. Sonda baba var. Öleceğim. Öleceğim, bir dur. Dur öleceğim. Of geriden bir tane de geriden mermiydi var ya, çok iyiydi. Trick shot mı ne? Anasını dur be. O, tek attı lan.
3, 2, 1.
Abi adam hacker. Bu tank hacker. E baban anasını be. E be. Ya. Sokarım, yürü git be.
3, 2, 1.
Bu biraz zorlayacak galiba. Dur lan dur, bir gideyim lan dur. Oğlum bu. Hay kafanızı. Ananı ya ama ya. Bu ne oğlum?
2.
Güzel. Şimdi gelin 2 vs 1. 2 vs 1 atıyorum. 2 vs 1. Ha. Birisini yendim.
Şimdi bunlar bot olduğu için yenebiliyorum ama player olsa yenemezdim belki. Oha, altın madalya verdi bana. Çok iyi. Tamam geldik. Evet. Ortalıkta baba. Oğlum bu ya bu boss mu da tutuyorsunuz lan onu? Onu bir durun. Ya. Fazla bağıramıyorum. Bakın.
1,
Bağıramıyorum çünkü üst komşu kızıyor. Bir daha bağırırsanız yani evden atarız falan. Yuh ama yuh yuh. Pek fazla bağıramıyorum çünkü komşu kızdı.
3, 2, 1,
Ölün. Oha, böyle kasma yok. Güzel. Ya. Hayır. Güzel. Şimdi gel baba yine mi gel gel. Gel öldüreceğim hele. Hayır. Oy, ölüyordum var ya. He, anladım. Bak eğer 3 canımız yani full canlı. Bu siyah kim lan? Ne yapacağım? Aa. Oo! Aa, ben de atıcı var. Oy. Ulan bomba sesleri kulağımı patlatıyor ya. Ben şu an kulaklıktayım da o yüzden. Bakın şimdi eğer 3 canla Oy. Eğer 3 canla oyunu bitirirsek şey oluyor. 3 madalya veriyor bize. Yani altın madalya veriyor. 2 canlı yaparsak şey veriyor. Gümüş madalya. Bir canlı yaparsak şey veriyor.
3, 2, 1,
Ha, bronz madalya. Anasının gözü ama bu ne oğlum? Gel gel. Bakın benimle taşak geçiyordunuz. Ne oldu? Taşak geçiyordunuz benimle. Evet, kayıt kaç dakika oldu?
3, 2, 1,
Level 19 mu? Oha. Tamam. Selamlar. Oha! Ne oldu?
3, 1,
Ne oldu? Oğlum. Lan mermi duvara değdi. Nasıl? Abi patlama etkisi o ya, doğru. Lan. Lan. Ya sokarım ya. Evet. Evet arkadaşlar, şu an yeni bir levele geçtik. Yeni bir dünyaya geldik şu anda. Bu ne abi?
2, 1,
Tam ne yapacağım ben? Ha. Aa! Kırabiliyorum, çok iyi. Bu çok güzelmiş. Kay kaç. Oha, ne ara 10 dakika oldun ya? Uf, 300 tane. Uf. Oğlum patlama sesleri kulağıma çok geliyor oğlum. Evet. Güzel. Geber. Şimdi ben seni böyle öldürürüm. Oo, bunlar NPC olmasına rağmen duvarları da kırıyor. Oha. <laughs> Ulan önündeki duvarı kırmasaydın keşke ya. Öldüm bak. Uh-oh. Vurmayın. Lan durun, ben niye sıkmıyorum? Oğlum. Uy, kim mermi? Aa, baba geldi şimdi. Aa, baba öldü lan. Lan durun. Ya anasını, bu ne be? Nasıl yiyor? Ya önümdeki duvar nasıl kırılıyor? Oo, bak bak bak. Şifre size bak.
3, 2, 1.
Şu levelde geçip bitireceğim. Artık yani. O ne lan? O ne oğlum? Ne oluyor lan?
3.
O ne öyle takip eden mermi? Baba. Baba baba, dur dur. Baba bak bak bak. Oo bak bak bak. Lan mermi. Lan aç çabuk. Aç. Lan öleceğim lan. Lan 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 mermi. Mermi kovalıyor. Mermi kovalıyor. Güzel. Hayır. Tamam. Siz beni nah öldürürsünüz bundan sonra. Gel gel. Babayın bitirdim. Neyse burada bitirelim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay oyuncular.